Döviz fiyatlarındaki düşüş market fiyatlarına hala yansımadı. Özellikle de kırmızı et fiyatları yüksek. Peki yüksek fiyatların nedeni ne? Fiyatların düşmesi için Türkiye Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Merkez Birliği Başkanı Nihat Çelik'ten hangi öneriler geldi? Haberimizde.
Geçen seneden bugüne kadar bizim karkas ette yapılan artışlar %20 civarındadır. Bazı bölgelerde bu artış daha da düşüktür. Fakat marketlerde, kasaplarda baktığımızda %100 artışlar sağlanmıştır.
Kırmızı et fiyatları markette üreticideki artışın 5 katı arttı. Üretici %20 zam yaparken markette yansıması %100.
Biz herkesi vicdanlı olmaya davet ediyoruz. Yani bizim yetiştiricimiz %20 zam yapmazken girdi maliyetleri %80 artmışken bu vesileyle bu kar makasının biraz daha daratarak tüketicini de canını yakmadan kasabı, marketi biz biraz vicdanlı davranmaya çalışıyoruz.
Türkiye Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Merkez Birliği Başkanı Nihat Çelik, kırmızı etteki fahiş fiyat artışının kasaplar ve marketlerden kaynaklandığını söyledi ve vicdanlı olun dedi.
Normal gıda ürünlerine baktığımızda tabii ki gıda ürünleri içerisinde yine en ucuzu olan ettir. Fakat bütün gıda ürünlerde de bu fahiş fiyatlar şu anda devam etmektedir. Bu anlamda bütün insanları duyarlı olma ve vicdanlı davranma davet ediyorum.
Peki kırmızı ette fahiş fiyat sorunu nasıl çözülecek? Çelik, kar payına sınırlama getirilmeli önerisi getirdi. Denetimlere dikkat çekti. Nihat Çelik, kırmızı et fiyatlarının normal seyri için yem üreticilerine denetim yapılması gerektiğini söyledi. Geçen yıl 87 lira olan bir çuval yem fiyatının şu anda 170 lira olduğuna işaret etti. Üretici olarak %29 zarardayız diyen Çelik, üretimden vazgeçmeyeceğiz mesajını da verdi.